Aralık ayına çok dikkat dostlar, gerçekten çok dikkat. Para kazanmak istiyorsanız veya en azından zararı azaltayım diyorsanız tetikte olmamız gereken günler yaklaşıyor. Aralık ayındaki bu önemli olayı konuştuktan sonra da Bitcoin bugünlerde ne olur? Yükselir mi, düşer mi? Bunu da çok kısaca analiz edeceğiz. O yüzden hiçbir yere ayrılmayın, sonuna kadar izleyin ve hepsi de şimdi dolu dolu ama yatırım tavsiyesi vermeden de başlıyor. Hem bana bu video için teşekkür etmek isterseniz hem de yirmi dokuz Kasım'da yapacağımız Ledger Nano S çekilişine de katılmak isterseniz kanalıma hemen abone olup yanındaki zile dokunun. En az bir yorum yazın ve videolarımı da beğenin. Unutmayın, çok katılım eşittir çok da şans demek. Ayrıca bu videonun açıklama kısmında Telegram linklerim de var. O kanallara da gelin dostlar. Böylelikle daha hızlı sohbet edebiliriz. Şimdi konuya direkt giriyorum abi. Çünkü konu çok sıcak. Bakın can kulağıyla dinleyin. iki bin on yediden sonra, iki bin on yedideki o büyük yükselişten sonra piyasaya şöyle geniş açıdan baktığımız zaman ne gördük abi? Piyasa genelde işte kripto paralar hep böyle aralarda sert yükselip düşmüş değil mi? Yani bunları görüyoruz. İşte dostlar yine yeniden Aralık ayında bir yükselişe, belki de sert bir yükselişe şahit olabiliriz, tanık olabiliriz. Buna göre gardımızı almalıyız. Neden derseniz de bakın sizinle az sonra bir grafik paylaşacağım. Tam tam üç seneden beri belirli aralıklarla çalışan bir grafik bu. Her bir yükseliş döngüsü de ortalama işte üç yüz elli yedi gün falan sürüyor dostlar. Burada aslında konuştuğumuz coin ne biliyor musunuz? Ethereum. Ama biliyorsunuz abi Bitcoin dışında, hatta bazen Bitcoin de dahil olmak üzere tüm coinler aynı şekilde hareket edebiliyorlar. Yükselirse hepsi yükseliyor, düşerse de genelde hepsi düşebiliyorlar. İşte o yüzden Ethereum'da böyle çok sıra dışı bir olay, bir yenilik olmazsa bu grafiği belki de Bitcoin dahil tüm kripto paralar için düşünebiliriz. O yüzden başta Aralık ayında mutlaka tetikte olmalıyız dedim. Her neyse grafik şu abi, bakın grafiği özetlersek de açıklarsak da olay da tam olarak şu. iki bin on altıdan beri birbirine çok böyle hani yakın tarihlerde sert yükselişe geçiyor. Önce iki bin on beş sonu iki bin on altı başları gibi tam tam yüzde bin sekiz yüz artıyor. Tabiri caizse çatır çatır yükselip sonrasında da aylarca düşüşe geçiyor dostlar. Sonra demin dedim ya, bakın ilk yükselişin ardından ortalamada da üç yüz elli yedi gün sonra takvimler yirmi altı Aralık iki bin on altıyı gösterdiğinde tam tam yüzde iki bin artıyor. Akabinde ne oluyor? Üzerinden bir sene daha geçiyor. on sekiz Aralık'ta bu sefer yüzde dört yüz yirmi artıyor. Hani görüyorsunuz değil mi? Hep birbirine çok yakın tarihler ama bitiyor mu?
Burada da bitmiyor ve bir sene daha geçiyor. on Aralık iki bin on sekizde bu sefer de yüzde yetmiş artıyor. Ve işte şimdi de dostlar özellikle Aralık ayı ve Ocak ayında sert bir yükseliş işte bu nedenle olabilir. Hatta şu da var ki bakın şu da var ki ekstra bir bilgi olarak dört Aralık'ta Ethereum'da İstanbul Hard Fork var biliyorsunuz. Ethereum'da işte tüm sistemin değişeceği bu Ethereum iki nokta sıfır var ya, ona İstanbul Hard Fork ile İstanbul güncellemesiyle birlikte bir adım daha yaklaşılacak. Gerçi şu da var, Ethereum ağında çalışan Aragon'da da bu güncelleme ile birlikte tam altı yüz seksen tane akıllı sözleşmenin de devre dışı kalacağı da konuşuluyor. Ama sonuçta baktığınız zaman önemli bir güncelleme olacak Ethereum'da. Dediğim gibi dört Aralık'ta bunun gerçekleşmesi planlanıyor. Yani bu da demek oluyor ki dört Aralık civarında ekstra bir böyle bir gerçekten bir dikkat etmek lazım abi. Dönüp bir bakmak lazım. Tabii ki şunu demiyorum ama dostlar, bakın şunu demiyorum. Bunları gidin böyle hemen Bitcoin alın, altcoin'lere saldırın, ne olduğunu bakmadan alın falan diye asla söylemiyorum. Yatırım tavsiyesi zaten vermiyorum ama sadece şunu demeye çalışıyorum. Elinizde varsa özellikle bu bir iki ay sürecinde daha sıkı takip edin. Sonrasında işte olası bir pişmanlık yaşamayın istiyorum. Yani mesela şu olmasın abi. Elinizde mesela Ethereum var abi veya başka bir coin var. E piyasa düşmüş, tamam mı? Siz sıkılmışsınız, bu çok doğal olabilir. Eskisi kadar da böyle zır zır takip etmiyorsunuz. Sonra bir bakmışsınız abi sizdeki coin deli gibi yükselmiş ama sonra geri düşmüş. Ve siz diyorsunuz ki tüh ya lanet olsun, keşke iki hafta önce baksaydım piyasaya, ne güzel zararımı çıkartırdım, hatta kar ederdim falan. İşte ben bunun için uyarmak istiyorum sizi. Yoksa hani piyasada hiçbir şeyin garantisi yok. Ya elbette üç dört senedir böyle istisnasız işleyen bir grafik bundan sonra işleyecek diye bir olay da yok. Bunun garantisi de yok. Bir de dostlar bakın bu konuyla ilgili ben şöyle bir fikirlerimde şunları da söylemek istiyorum. Aralık iki bin on yediden hatırlıyorum abi. Ben bizzat yaşadım. Birkaç günde ne oluyor biliyor musunuz? Birkaç günde piyasa tamamen değişiyor. O yüzden hatırlarsanız bakın Bitcoin üç bin dolarken dört bin dolarken ben istisnasız belki de her videoda diyordum ki Bitcoin'in beş bin dolar altı bin dolar olması için üç beş gün bile yeter abi. Gerçekten öyle de oldu baktığımız zaman. Neyse o yükselişlerin geldiği zamanlarda bir bakıyorsun abi her coin deli gibi artmış. Her coin yükselmiş böyle. Hatta hatırlıyorum o dönem henüz piyasanın böyle bir tabiri caizse dayağını da yememişken şunları söylüyordum. Ya bakın gerçekten çok böyle samimi şekilde sizlerle duygularımı paylaşmak istiyorum. Diyordum ki tamam ya işte Bitcoin oldu on sekiz bin dolar, on dokuz bin dolar, daha da buradan dönmez. Yani hadi dönsün dönsün on dört bin dolar olsun, on beş bin dolar olsun değil mi? Ama ne oldu? Geldi, zaman geçti, üç bin dolar civarına kadar düştü. Neyse işte anlıyoruz ki dostlar piyasa böyle işlemiyor. Ama bunu hani piyasanın dayağını yemeden de pek göremiyorsunuz dostlar. Ya da mesela Ethereum beş gün önce üç yüz dolar, şimdi bir bakmışsınız bin dolar olmuş ve diyorsunuz ki artık böyle çatır çatır yükseliyor hepsi. Daha da düşmezler değil mi? Hepsi yükseliyor. Özellikle yeniyseniz dostlar bunun gazına çok kolay gelinebiliyor.
Yükselişin nasıl geldiği konusu da çok kolay göz ardı edilip sadece sonuca bakılıyor abi. Ve yükseliş geldiğinde daha da devamı gelir denebiliyor ama öyle de olmuyor maalesef, görüyorsunuz. Ve sizden dostlar gerçekten ben bir şey rica etmek istiyorum. Bakın Bitcoin olur, başka coin olur, tamam mı? Sert yükselişler yaşandığında haberlere bir dönün bakın. Ama yorumlara değil abi, haberlere. İkisi ayrı şey ve Bitcoin'in neden yükseldiği sorusunu bir sorgulayın ve hatta şapkanızı çıkartın, önünüze koyun ve deyin ki abi şunu sorun kendinize. Bu coin'in yükselmesi tamamen piyasa dinamikleriyle mi ilgili? Yani gelip geçici bir şey mi? Yoksa yoksa daha kalıcı bir dönüm noktası mı var? Bu kalıcı dönüm noktaları bugüne kadar biliyorsunuz Bitcoin ve diğer kripto paralarda pek olmadı. Hatta hiç olmadı diyebiliriz ama bu yakın zamanda olmayacağı anlamına da gelmiyor. Mesela Amerika Libra'ya izin versek mi vermesek mi diye böyle bir kendi içerisinde kavrulurken, boğuşurken Çin'in birkaç ay içinde kendi kripto parasını çıkaracağına yönelik haberlerde geziyor ama orada da bir şey eksik dostlar. Çin kendi resmi kripto parasını hangi blockchain üzerinde acaba geliştiriyor, değil mi? Bu da çok önemli bir soru bence. Burada bence hani baktığınız zaman gerçekten birkaç tane seçenek var. Onları da sizinle paylaşayım. Birincisi ya kendi blockchain'lerini geliştirebilirler. İkincisi ya işte Tron gibi, Neo gibi hali hazırda çalışan bir şirketle uzun vadeli bir ortaklık açıklayabilirler ki bu da bu olay da gerçekten hak verirsiniz ki bana o coin'i uçurabilir. Üçüncüsü de Çin yine bu altcoin'lerden birini seçer ve yine lansmanını yapar. Akabinde de der ki abi ben koskoca devletim, kendi blockchain'imi geliştiriyorum ama bunun için bana bir sene civarı bir vakit verin ve sonrasında bir sene sonrasında da Çin kendi blockchain'ine geçebilir. Ya da dördüncü olarak ne yapabilir? Çin iki üç ayda bir yaptığı bu kripto para listeleri var ya, işte biliyorsunuz Bitcoin dahil tüm projeleri uygulanabilirlik, yaratıcılık ve teknoloji olarak değerlendiriyorlar. İşte o listede dostlar, o listede genelde ilk beşte hangi coinler yer alıyor biliyorsunuz. E O S gibi, Ethereum gibi altcoin'ler yer alıyor. Bundan dolayı da Çin'in yayınladığı bu listede hani baktığınız zaman beğendiği projelerden olan E O S gibi, Ethereum gibi projelerle çalışabilirler. Bunları açıklayabilirler diyerek dostlar Bitcoin'e geçmek istiyorum. Aralık ayında olası fırsatları sizinle paylaştıktan sonra, bunu da tabii ki realistik bir bilgiye dayandırdıktan sonra ben şimdi Bitcoin'e bir geçeyim. Yani Bitcoin bugünlerde neler yapıyor? Düşer mi, yükselir mi? Bunu da böyle çok kısaca bir hızlı bir şekilde analiz edelim. Bu arada şimdi ekranda bakın görüyorsunuz abi. Bir alçalan üçgenden beklediğimiz gibi düşerek Bitcoin çıktı. Sadece ne oldu biliyor musunuz? Biz normalde bu üçgeni biraz daha geriden çizmiştik. Onu açtı Bitcoin. Yani hedeflediğimizden daha da ileriden düşüşe geçti. Ama ne oldu? Beklediğimiz gibi hedefimiz oldu. Sadece süresi uzadı diyebiliriz. Bundan sonrasında konuşacak olursak da şu aralar Bitcoin Tam bir destek noktası diyemesek de Eylül sonu Ekim başı gibi böyle hafif hafif takıldığı zaman geçirdiği bir bölge var. sekiz bin altı yüz sekiz bin yedi yüz civarları dostlar. İşte bu zamanlarda Bitcoin buralarda takılmaya devam ediyor. Yani bence buralar bir karar bölgesi olabilir Bitcoin'de. Bitcoin eğer bakın eğer dokuz bin doları tekrar yakalayıp o civarlarda tutunabilirse dokuz bini yeniden kendisine bir destek noktası yapabilir ve oradan da yükselebilir. Ama bence şu aralar, şu noktalar yine de tehlikeli bölgeler. Çünkü bakın yedi bin yedi yüz elli dolar altına böyle paldır küldür inip Bitcoin'i on iki bin iki yüz elli dolardan düşüren şu alçalan takoz var ya, onun içerisine tekrar girebilir. O takozun etkisiyle de daha da düşebiliriz ama tabii ki de şimdilik böyle bir tehlike yok. Ben sadece olası senaryoları sizinle paylaşmak istiyorum ve gerçekten ben şu saatte, şu noktada, önümüzde de Mayıs ayında halving varken, ona da çok da böyle uzun bir sürede yokken artık biliyorsunuz ya böyle altı ay yedi ay var. Ben artık dokuz bin doların üzerinde sağlam net şekilde tutunan bir Bitcoin görmek istiyorum. Ve onu gördüğümde de inanın ama orada sağlam duracak. Bunu gördüğümde de gerçekten artık hani yükselişe daha yakın bir Bitcoin olabilir diyebilirim size. Dostlar şimdi isterseniz ne yapalım? Bitcoin'de şöyle bir analiz ettikten sonra jet hızıyla bugünün bonus bilgisine geçelim ve sonrasında da sizden bir önceki videoya gelen yorumları da şöyle okuyalım ve sorularınızı da olabildiğince cevaplamaya çalışalım. Şimdi dostlar bugünün bonus bilgisi ne biliyor musunuz? Hazır olun, söylüyorum. Sülüklerden bahsedeceğim size. Sülükleri biliyorsunuz. Sülüklerin neymiş biliyor musunuz? Kimyasal bir hafızası varmış. Yani mesela dostlar şöyle bir anekdot var. Çok ilginç geldi bana, sizinle de paylaşmak istedim. Eğer bir sülüğe bir labirent öğretirseniz ve o sülüğü de başka bir sülüğe yedirirseniz o sülük dostlar sindirim yoluyla bunu öğrenebiliyormuş, biliyor musunuz? Bunu tabii oturup test etmedik. Sadece çok dediğim gibi ilginç geldiği için sizinle bonus bilgi olarak paylaşmak istedim. Şimdi de isterseniz bir önceki videoda sizlerden gelenlere şöyle bir jet hızıyla geçelim bakalım. Şöyle açıyorum. Erdi Polat diyor ki güzel bir paylaşım, şimdi oturup altlara bu şekilde bakıyor olacağım demiş. Teşekkür etmiş. Einstein diyor ki ilk üç coin ağlatmaz. Bitcoin ve Ripple'da iki üç sene verin, maksimum nerelere geldiğine siz bile şaşıracaksınız demiş. Ümit Şahan şöyle bir yorum paylaşmış. Ya ne boğa sezonuymuş ya, bir türlü gelemedi gitti. Bu boğa burç ise ben de boğa burcuyum demiş. Ve herkes boğa sezonunu beklerse o boğa gelir mi? Bence en umutsuz zamanlarda gelecek boğa Bitcoin'in üç bine düştüğü zamanlar gibi demiş Hermes. Tahsin Yasak da diyor ki on dokuz dolardan Neo aldım ve hala beklemediğim demiş. Umarım Tahsin en yakın zamanda zararını çıkartırsın diye ümit ediyorum. Ve Musa da diyor ki emeğine sağlık bu arada. Baturay Vural güzel içerik demiş, tik atmış. Ve Abdurrahman Örünç harikasın Eren, ilham kaynağı oluyorsun. Çok teşekkür ederim Abdurrahman.
Ve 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 şöyle okuyorum. Caner Can bir saçları kesmişsin demiş. Evet, çok kısaca böyle bir hani toplattırdım falan ama hani böyle bir büyük bir kesiş söz konusu değil. İsmail Hakkı Kol diyor ki Tron Polonex'e girdi, bir etkisi olur mu sizce Eren Bey demiş. Ya kısmen olabiliyor ama bu tür etkilerin olması eşittir hangi sezonda olduğumuzda çok ilgili. Boğa sezonunda olsak inanın çok büyük etkisi olur. Bu tarz olayları birazcık içinde bulunduğumuz sezonla birlikte analiz etmek lazım dostlar. Onano Kahramanmaraş'a gelecekmiş demiş. Nezih Arıkan güzel bir yorum paylaşmış. Hocam bir miktar X L M almayı düşünüyorum. Stellar için düşünceniz nedir demiş Murat Yağmur. Yaklaşık iki video önce ben zaten Stellar ile ilgili fikrimi paylaşmıştım. O videoyu izleyebilirsin. En sevdiğim ve çok tekrar ettiğim bir söz var. Eren, kaybetsek de korkmayacağımız bir miktarda yatırım yapmalıyız demiş Alper Demiral. Gerçekten öyle. Yani kaybetsek bile üzülmeyeceğimiz rakamda özellikle altcoin'lere bu şekilde. Her coin'e, her kripto paraya ama özellikle altcoin'lere. Çünkü altcoin'lerin hiçbiri kendisini net şekilde ispatlamış değil abi. Net şekilde bir ispat yokken gerçekten hani aşırı derecede risk almak birilerinin gazına gelip gerçekten akıl kârı değil. Çünkü önce bu kanalda Kripto Sözlük'te üzerine basa basa söylediğim bir şey daha var ki öncelikle kaybetmeyeceğiz abi. Kaybedersek marketten çıkarız. Ceza sahası da demiş ki hocam demenize gerek yok, bey diyebilirsiniz demiş. Bunu ben önceki bir videoda sanırım yorum olarak paylaşmıştım. Gerçekten bana hocam demeye gerek yok. Ya hoca demek hani böyle bir, ben on bin saat kuralına çok inanırım bu arada. Outliers'ta Malcolm Gladwell'in söylediği on bin saat. Bir konuda, bir noktada, bir işte uzman olmak istiyorsanız on bin saat çalışmak gerekiyor. Bu da yaklaşık on seneye denk geliyor. Ve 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 son olarak bir yorum daha okuyalım. Bir yorum daha okuyalım. Milyonlarca olmasak da takip ediyoruz. Bekliyoruz seni Eren demiş Özgür Can Karaduman ve günün birinde senin de videoların izlenmeleri milyonları bulacak. Biz yine videolara yorum yapacağız demiş. Ben de demişim ki Özgür o zaman ve her zaman yeriniz ayrı olacak demiş. O da gülücük ve kalp yollamış. Çok teşekkür ediyorum dostlar bu tarz içten yorumlarınız için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Videolarımı beğenin, yorum yazın, bol bol abone olun. Hem Ledger kazanmak için hem de bana teşekkür etmek için kendinize çok iyi bakın yine. Bye bye.